Mesela bir müjde daha vereyim. Bir adam günah işledi, işledi, işledi. Dikkat buyurunuz. Günah işledi, işledi. Öyle bir günahlar yaptı ki bu zat-ı muhterem, bu hazret düşünmedi Rabbini. Allah'ın gördüğünü, meleklerin bunu kaydettiğini bilmiyor bu gaflet içerisinde. Günahlar işledi. Sonra denizlerin köpüğü kadar oldu günahları. Sonra aklı başına geldi. Eyvah ben ne yaptım dedi. Çünkü zaten aklı başında olanlar kendisinden bir günah da zahir olsa, zuhur etse, bir günah işlese hemen akılları başına gelir, ben ne yaptım diye Allah'a rücu ederler. İşte bu kemale gelmen lazımdır. Bundan daha yüksek bir mertebe vardır. Günah işlemekten korkarlar. Mesela Seyyidina Ebu Bekir Sıddık Hazretleri, yani Cenab-ı Hakk'ın bak ismiyle beraber oraya koymuşlar Ebu Bekir Sıddık. Ağzında taş taşırdı. Neden biliyor musun? Söyleyeceğim söz Allah'ın gücüne mi gider, peygamberimi incitirim diye evvela düşünürdü, sonra eğer hayırlı konuşacaksa çıkarı konuşurdu. Ve illa ağzına taş koyardı. O kadar. Şimdi Cenab-ı Hakk'ın rahmetinden bahsedeceğim. O yaptı, haberi yoktu isyandan filan. Allah'a sevenler günah işlemezler, günah işlemekten kaçınırlar. Kazayı Rahman'ı zuhur ederse Allah'a döner, istiğfar eder, Allah'a rücu eder. Sonra aklı başına geldi, tövbe etti. Tövbe de, tövbe ya Rabbi demek değil mücerret. Hani bir adam bazıları biz ikisini öyle biliyoruz. Tövbemiz bu bizim. Tövbe ya Rabbi, sonra gene işliyoruz. Bu istihza olur. Tövbe demek bir daha yapmak üzere cezmi kastederek Allah'a söz vermek. Ve bunu da elfaz ile ishar etmek, sözle ishar etmek. Estağfirullah ya Rabbi beni affet. Tübtü ilallah, ben sana tövbe ettim ya Rabbi. Söz veriyorum bir daha günah işlemeyeceğim demek. Eğer onun üzerinde kazayı rahmani varsa tekrar unutur bu verdiği ahdi, unutabilir, yine güçler. Hemen aklı başına gelip demek Allah'a dönmek lazımdır. Ama aklı başındayken böyle tövbe ya Rabbi gene işledi, tövbe ya Rabbi işledi, bu tövbe sayılmaz. Acaba anlatabildim mi? Yani Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, yani Peygamberimiz, kerim olan Resul. Bütün Resullerin en ekremi, en kerim olan Muhammed Mustafa. Diyor ki tövbe şey olacak diyor efendiler. Hayvandan sütü sağdığımız vakitte aynı sütü aynı meyveden içeriye verebilir miyiz? Veremeyiz. Tövbe böyle olacak. Tövbe etti. İyi dinle. Sonra Cenab-ı Hak bunu ne yapar? Günahlarını affeder. Eder mi? Eder. Cenab-ı Hak dilerse günahlarını affeder. O adam bu af üzerinde durursa, yani tövbesine sabit olursa, Allah'a ibadet ve taatte bulunursa ne olacak? Cenab-ı Hak emreder meleklerine gene. Ne kadar günahı vardı? Ya Rabbi 100.000 günahı vardı. 100.000 günahını affedin. Defterini silin onu, temizleyiniz, tathir ediniz. Ettik ya Rabbi. Gene adam tövbesinde devam, ibadeti taatında. Sonra Cenab-ı Hak buyurur ki o 100.000 günahı sevaba çeviriniz. Sevap yapmış gibi yapınız. Acaba anlatabildim mi? Estaizu billah. Yübedullahu seyyiat el hasenat. Allah seyyiatı, günahları hasenata tebdil eder. Tövbekar olan müminleri.